Arkadaşlar herkese selamlar, ben Betiz'in. Bugün sizlerle birlikte yeni geliştirilmiş olduğumuz Rahe sisteminden bahsedeceğim. Ama öncelikle biraz hastayım, sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Ekstra olarak bu video yayınlandığı zaman, yani zaten birazdan bugün yayınlanacak, cumartesi günü. Akşam yirmi bir sıfır sıfır ile yirmi üç sıfır sıfır arasında bu aracı herhangi bir şanslı kişiye hediye ediyoruz. Yani çekiliş yapıyoruz. Bu akşam oyunda olarak bu aracın sahibi olabilirsiniz. Marketteki değeri de üç yüz T L arkadaşlar. Bilginiz olsun, yanında değerli itemler veriyoruz. Ekstra olarak beş milyon I C para tüm herkese. on saat ve iki günlük V I P ikide hediye ediyoruz. Bunun yanında o tüm herkese, bu sadece bir kişiye çekilişli. Bilginiz dahilinde olsun. Şimdi arkadaşlar yeni geliştirmiş olduğumuz Rahe sisteminde öncelikle tablete sahip olmanız gerekiyor. Tablete de bizim mermiciden, yani Black Market yerinden, F on birde konum bu arada, e, silahçı olarak geçer. Buraya gelip arkadaşlar bir tane tablet, bir tane de hatta iki tane alın siz. Hatta bir sürü bol bol alın. E, çünkü Rahe sistemi için önemli bir şey bu. Şu, şu bir tane tabletten üç beş tane de, e, numpad alın yanınıza. Ondan sonra arkadaşlar envanteri açıp tablete kullan diyorsunuz. Burada Rahe sisteminin simgesi var. Buna tıklıyorsunuz ve önünüze Rahe sistemi geliyor. Şimdi bu sistemi kısaca anlatacağım. Sonra da, e, görevleri göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar burada seviye mantığı var. D sınıfı, C sınıfı. Bu seviyeler arttıkça arabaların değerleri de, e, yani daha doğrusu çalacağınız arabaların değerleri de artıyor. Ve yeni yeni arabalar açılıyor. Çalmanız gereken bilginiz olsun. Bu seviyeleri de buradaki görevleri yaparak, zamanla seviyeleri doldurarak açabiliyorsunuz. Görevleri yaptıktan sonra Always Coin veriyor size. Bunu da mağaza üzerinden harcama yapabiliyorsunuz. Bu illegal coin yeni, e, gelecek Black Market sisteminde size çok kolaylık sağlayacak bazı ürünleri almanızda. E, benden tavsiye, eğer bunlarla bir işiniz yoksa buna biriktirmenizi tavsiye ederim. Sıralamada da top beş, yani sürekli, ya nasıl diyeyim size, burada her hafta top beşteki insanlara ödüller vereceğiz. Bilginiz dahilinde olsun arkadaşlar. Mağazada bu şekilde zaten seksen Always Coin, iki yüz Always Coin gibisinden gözüküyor. Görevi de şu şekilde alıyorsunuz. Burada araç kapısının şifresini kır diyor. Aracın motorunu düz kontak at diyor. Araç kapısının şifresini kırmak için onaylı diyoruz. Ardından bize konumu işaretlenip konumu da gösteriyor. Sonrasındaki buradaki beyaz çizgiden kapatabiliyoruz. Zaten F on bir yani soldaki haritadan da görebilirsiniz arkadaşlar. Orayı da işaretlemiş oluyor. Evet, geldiğiniz, gördüğünüz gibi daha yere geldik arkadaşlar. Buraya geldikten sonra O tuşuna basıyoruz. Numpad olması gerekiyor dediğim gibi. yirmi üç on beş demiş. Hızlıca bulalım, bulduk. Sonrasında bu kapı kilidi kırılacak. Tekrardan bize bir B F şunu bulduk. <clears throat> Sonrasında bu, e, e, şurada teslim konumuna bilmem kaç metre diyor ya, bin yedi yüz metre. Oraya bu arabayı götüreceğiz. Bu arada bu sırada polislere de bildirim gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi arabalar seviyeler yükseldikçe hızları olsun, işte değerleri olsun artıyor. İlk seviyelerde Tofaş gayet normal. <coughs> Hızlıca oraya gidelim. <coughs> Gördüğünüz üzere üzerimizde numpad'imiz eksildi. beş milyon I C para kazandık. Ekstra olarak Always Coin aldık bir tane. Genel olarak Rahe sistemi bundan ibaret arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.